Çok minyonlu.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Gerçek taze çilek, gerçek taze muzla, gerçek meyve lezzeti.
Ben Sefa ve bugün Minecraft, Minecraft indirmeyi göstereceğim size.
Gerçek çikolatalı Yörsan süt.
Ee, biliyorum YouTube'dan indireceğiz.
Yörsan sütler birbirinden minyonlu.
Ben e, mimari bilgisayardan mimari yapıyordum.
Çok meraklı afacanlar bu eğlenceyi tatmalı.
Bir de balık bloğuyla şey.
Bu kış çocuklar ve anneler ona bayılacak. Karla ülkesinin eğlenceli dünyası şimdi lezzetine doyamayacağınız Ülker Kellogg's Tahıl Gevreği paketlerinde.
Herkes ilk önce şey yapsın. Hala oynuyor. Ha, karton adam, karton.
Ne oldu Tostifi?
Ah, İbra listede listemiş be bu.
Metin abinin seni seçmeyeceğini anladın, kızardın.
Hmm.
Ya canım ne alakası var?
Karton adama girelim.
Ben kızarınca daha güzel oluyorum. Aman da kızarmış, kızarmış.
Merak ettim onlardan.
Türkiye'nin bir numarası Çokokrem'in lezzeti konuşturur ekmekleri.
İlk önce böyle bakarız. Böyle buraya girelim.
Ya gizli bir dünyanın kapısını açabilseydiniz? Aile ve bu macerayı
Sesini kısalım.
Goosebumps, Canavarlar Firarda yirmi yedi Kasım'da sinemalarda.
Evet gençler, yeniden Karton Adam'a hoş geldiniz. Bakın Minecraft Pocket Edition sıfır on
Evet.
Ninja kaplumbağalar mutasyona uğrayıp aksesuara
üç sıfır Alpha Build beş. Evet, final build'miş.
En üstündekine
dönüşüyor. Shredder karşına çıktığında
tıklayın.
Leonardo yenilmez kılıçlara dönüşüyor. Michelangelo dövüşçü Nunchaku oluyor.
Ama herkes bilse Minecraft, herkes kendi Minecraft'ını ilk önce silsin.
Kılıcına dönüşüyor.
Ben şimdi yapmadım. Kendi Minecraft'ınızı silin.
Sadece Toyzz Shop oyuncak mağazalarında.
Yani şu an eski versiyon vardır. O yüzden ilk önce Minecraft'ı silin. Sonra işte karton adamdan bunu indirin. Reklamı geçe basıyoruz. On the play'den. De ben basmayacağım. Buraya basacaksınız. İndirilecek. Minecraft'ınızı sileceksiniz ve olacak. Evet arkadaşlar. İyi indirmeler. Ee, abone olmayı ve e, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bye.